Selamlar, openlayers 5. bölümde devam ediyoruz. Konumuz etkileşimler, interactions diye isimlendirebiliriz. Bu bölümde özel etkileşimler oluşturma konu başlığı altında kullanıcı tıklamalarıyla koordinat alma, çizim araçları ekleme, polygon, line, point, circle dediğimiz bu araçları nasıl ekleriz? Bunu gösteriyor olacağım. Son olarak da çizimleri geojson olarak nasıl alabiliriz, kaydedebiliriz? Bunu aktaracağım. Vakit kaybetmeden Visual Studio Code tarafına geçelim. Öncelikle arkadaşlar, dosyaları temizledim. Yani düzenledim. Çok fazla karışıklık olmasın diye HTML tarafında klasik bir map'im var. CSS tarafımda bu şekilde. Main.js'te de view ekleyip tile layer ile birlikte map nesnemi oluşturdum. Çıktıya baktığım zaman klasik OpenStreetMap haritamı görüntüleyebilmekteyim. İlk inceleyeceğimiz konu haritaya tıkladığımız zaman bulunduğumuz koordinatı alma. Yani tıkladığımız noktanın koordinatını alma olacak. Bunun için map nesnem içerisine map.on'la birlikte single click, yani tek tıklama olay dinleyicisini ekliyorum. Function tanımlayacağım burada. Yani hangi işlemi yapmasını istiyorsam onu burada tanımlayabilirim. Bu bir event parametresi almakta. Const coordinate diyerek event nokta coordinate dersem eğer tıkladığım yerin koordinatını alacağım. Şöyle console log'la da birlikte to lon lat şeklinde coordinate'i vermem yeterli olacaktır. Haritaya geldim, tıkladım. Bakın, tıkladığım zaman lon lat olarak noktayı verecektir bana. Mesela farklı yerleri de tıklayalım. Bu şekilde koordinat bilgisini alabiliyorum. Özel etkileşimler oluşturma. Mesela çizim aracı eklemek için ne yapacağım? Bunun için arkadaşlar, const draw source şeklinde bir tanımlama yapacağım. Bunun içerisine new vector source olarak, vektör çizimleri biliyorsunuz. Birazdan yapacağımız şeyler vektör çizimlere karşılık geliyor. O yüzden bir vektör kaynağı tanımlamamız gerekecektir. Point için o ilk göstereceğim şey point olacak. Point için tabii ki bir tasarımsal da tanımlama yapmamız lazım. Burada da layer içerisinde bunu bildirmem yeterli olacaktır. Örneğin draw layer diyorum ve new vector layer tanımlıyorum. Sonuçta bizim şu harita tarafımız bir layer'dı. Bunun üstüne ben şu an bir de çizim katmanı için oluşturmak istedim. Layer'ı tanımlıyor olacağım. Bu peki hangi değerleri alacak? Source ile birlikte draw source alacak. Tabii ki stil tanımlamam lazım. New style diyorum. Image new circle olsun. Nokta şeklinde bildireceğim çünkü. Bu arada şunlar eşittir değil, iki nokta üst üste olacak. İşte radius 7, fill diyelim. İçini dolduracağız. Bu da new fill nesnesiyle birlikte property'leri, option'ları bildirebilirim. Color'ı red olsun. Daha sonra stroke, kenarlık vereceğim. Orada da aynı şekilde new, bu sefer stroke sınıfından birlikte option tanımlaması yapıyorum. Color black olsun. Genişlik değeri de 2 piksel olabilir. Layer üzerindeki tanımımdı. Şimdi bu layer'ı haritaya aktarmam lazım, eklemem lazım. Add layer ile birlikte oluşturduğum vektör layer'ı, yani draw layer dediğimiz layer'ı aktarıyorum. Şimdi yapacağım şey de, yapacağım tanımlamada interaction eklemek için kullanacağım aslında çizim kaynağı olacaktır. Şöyle const draw line dersem eğer new draw ile birlikte çizim optionlarını bildirebilirim. Source'un senin draw source olsun. Biz bunu nerede tanımladık?
Burada tanımladık bakın. Vektör kaynağı aslında. Yani çizim kaynağı. Tipinde point olacak diyorum. Tanımlamanın akabinde de map'e add interaction ile birlikte ekleme yapabilirim. O da draw line olacak tabii ki. Şurada stroke yerine storage eklemişiz. Onu da düzeltelim. Tamam. Üstteki paketlerim de bu şekilde. Tekrar geldiğim zaman bakın mouse'umun ucunda, imlecin ucunda bir circle oluştuğunu görebilirsiniz. Tıklıyorum. Tıkladığım nokta aslında benim draw dediğim point tipini bildirdiğim çizim işlemini gerçekleştiriyor. Tabii ki daha önce kullanmış olduğum single click eventini dinleme konusunda da konsola koordinatlarımı bastırıyorum. Şimdi bu point'ti. Bir de bunun line'ı var. Line için şunu yapmak lazım. Draw layer'ı özelleştirmemiz lazım. Style olarak biz burada bir circle tanımı yapmıştık ya. O yüzden şunun aynısını kopyalayalım ve şuraya gelelim. Şunu da açıklama satırı yapıyorum. Bunu daha sonra dinamik hale getireceğiz. New style'in içinde stroke bildiriyorum. New stroke dedikten sonra işte burada color mesela blue olsun. Width değeri de 2 piksel olsun. Kaydettim. Tipini değiştirmem lazım. Bunun için de buraya line string yazmam yeterli olacaktır. Tıklıyorum. Bakın bir çizime başladı şu an. Bir daha devam ediyorum. İstediğim gibi çizim yapabilirim. Bitirmek için de çift tıklamam yeterli olacaktır. Bakın bu şekilde çizimler yapabilirim. Diğeri de poligon. Burada bu tanımı verdikten sonra sadece draw kısmındaki tipi poligon yapmam yeterli olacaktır. Hatta bunlar örnek olması açısından şöyle kalsın. Şunu da açıklama satırı yapalım. Poligon diyorum. Poligonda da dikkat ederseniz şöyle iki tane nokta verdikten sonra hareket ettirdiğim zaman bir alan olduğunu görüntüleyebilirsiniz. Şöyle tekrar yakınlaştıralım. Bu şekilde yaklaşınca zaten direkt yapışıyor. Bıraktığım zaman çizimde tamamlanmış olacak. Bu da poligon tipi için geçerlidir. Circle var. Circle'da da aynı şekilde yine bu üstteki vektör layer tanımındaki stil olduğu gibi kalabilir. Burada circle'ı vereceğim sadece. Tıkladığım zaman çektiğimde gördüğünüz gibi istediğim şekilde circle'ı oluşturmam mümkün. Yine bunu da şöyle bir geri alacağım. Poligon olarak bu kalsın. Şurası circle olsun. Bunu da açıklama satırı haline getirelim. Şimdi çizim sonlandırıldığı zaman GeoJSON olarak ben bir format almak istiyorum mesela. Şu circle'ı kapatıyorum. Mesela draw line'ı açalım. Bunun için de arkadaşlar draw line dediğimiz şu, şöyle işaretleyeyim. Draw nesnesi var ya. Onunla birlikte bir olay dinleyici ekliyorum aslında. Draw end şeklinde. Function'la birlikte de burada event'i tabii ki alabilirim. Öncelikle const feature diyeceğim. Event'in içindeki feature'ları al. Her yaptığım oradaki işlem aslında feature'a karşılık gelmiş olacak yani çizimdeki. Const GeoJSON format diyelim. New GeoJSON diyorum. Const GeoJSON string. Bunu bir string olarak sizlere göstereceğim. Sonra obje olarak göreceğiz. Write feature diyelim ve feature'ı yazdıralım. Şimdi yaptığım şey şu. Event'le birlikte çizim bitiyor. Çizimden event'in tamamını içeriyor zaten. O çizimin tamamını içeriyor.
Feature'larını al, bunu ata. Bu feature'ları da yaz bana string olarak aslında ver demiş oluyorum. Console.log ile birlikte bu yazdıracağım şey aslında ne oluyor biliyor musunuz? EPSG dediğimiz 3857 formatı oluyor. Bunu GeoJSON string olarak kullanabilirim. Koordinatları EPSG 4326'ya dönüştürmek için de bunu da size bir site göstermiştim. Orada denemek amaçlı bunu da yapmam lazım ki daha mantıklı bir yaklaşım olsun. Geometri şeklinde feature.get geometry diyorum. Const coordinate ile birlikte, daha doğrusu şöyle koordinatlar diyelim. Geometry şeklinde verdim. Get coordinates diyorum. Nokta map koordinatları al. To lonlat'a çevir ve her bir koordinatı diyorum. Bunu da const'la birlikte yeni bir nesne olarak ele alacağım. JSON 4326 formatında tip ne? Feature olacak. Properties, feature, get properties, geometry tanımını da yapalım. Tip olarak diyorum ki geometri, yani tipi neyse get type ile birlikte onu al. Aynı şekilde coordinates kısmında da koordinatları vereceğim. Yani burada bir dönüşüm işlemi yapıyorum. Bunu da yine console log ile birlikte bir yazdıralım. EPSG 4326 formatında JSON stringify ile birlikte de geo JSON 4326'yı yazdır dedim. Şimdi çıktıya bakalım. Çizmeye başladım. Tıklama eventleri geçerli görüyorsunuz. Çift tıkladığım zaman bu işlem bitiyor ya. Yani şu olay dinleyicisi draw end olayını yakalıyor aslında. Çıktıya baktığım zaman EPSG 3857 şeklindeki format bu şekildeyken 4326 dediğimiz çıktı da bu olacaktır. Bunu peki ne yapacağım ben? Daha önce size göstermiş olduğum GeoJSON formatı ile alakalı bir site vardı. Onu gelip burada eğer kopyalarsam şurada çizdiğim şeyin aynısını burada da görmeyi beklerim. Bu siteyi biliyorsunuz. Bakın aynısını verdiğim zaman buraya çizdi. Siz bu değeri saklarsanız istediğiniz herhangi bir haritada bunları göstermeniz tabii ki de mümkün olacaktır. Şimdi bu işin bir kısmıydı arkadaşlar. Manuel yaptık. Bunu otomatikleştirmek istiyorum. Size de örnek olsun diye. Burada bir select tanımlayacağım. İsmi, ID'si type olsun. Yani name vermeye şu an gerek yok ama name'i de type olabilir. Çok önemli değil. Option'lar tanımlayacağım. Point vardı. Bunları ben hızlıca yapayım. Select'imi tanımladım. ID'si type. Şuna da bir biçimlendirme vereceğim. Position relative olsun. Body'ye de position relative verebiliriz. Position relative değil, bu absolute olacaktı. Şunu da 1'e çekiyorum. Sayfayı yeniledim ve buraya geldi. Tamamdır. JavaScript tarafına geçiyorum şimdi. Bu konuyu birbirinden ayrıştırabilmek için şöyle bir şey yapacağım. Bu kısmı olduğu gibi arkadaşlar açıklama satırı yapacağım. Ve işin bu tarafında da şurayı bir böleyim ben. Tamam, buradan devam edebiliriz. Const source ile birlikte tekrar bir kaynağımı new vector source olarak bildiriyorum. Const Vektör diyeceğim bu sefer de. New vector layer tanımlamayı burada vereceğiz. Source'un içine yukarıda tanımladığım source'u veriyorum. Yine şurası tabii ki iki nokta üst üste olacaktır. Şimdi harita tanımı yukarıda kaldı. Hatta burayı da böyle çok scroll yapmamak adına şurayı da komple kopyalayacağım ve burayı açıklama satırı haline getireceğim. Çok scroll yapmayalım. Bunu buraya ekleyeceğim. Map'im burada var. Layer'ım da var. Source'u da burada tanımladık. Şöyle yapalım. Bunlar yukarıda kalsın. Map burada kalsın. Şuraya bir de vektör gelecek. Hatta şunu da vektör layer yapalım. Tamam. Şimdi select elemanımı almam lazım. Orada seçince çünkü tipleri değiştirmek istiyorum. Bunun için const type select diyelim. Document get element by id ile birlikte type id'sine sahip elemanı yakala diyorum. Type select için bir onChange eventini eklemek lazım. Type select onChange diyorum. Function atacağım. Add event listener'la atamıyorum. Bu sefer farklılık olsun. Const value diyelim. Type select'in value'sunu bir alalım. Burada da if ile birlikte value eşit değilse none, draw, new draw diyerek source tanımını source'tan alacağım. Type tanımını da type select'in value'sundan alıyor olacağım. Daha sonra bu işlemler bitince map.addInteraction deyip draw ile birlikte bunu kullanabilirim. Bakalım. Mesela line string dedik. Draw is not defined dedi. Biz draw'u nerede tanımladık? Draw'u şöyle yapalım. Let draw diyelim. Kaydedelim. Line string dedim. Tamam, çizim yapabiliyorum. Peki poligon yapsam. Tamam, bunu da yapıyorum. Ama tabii bunu buraya eklediğimiz için bunu da click olarak algılıyor. Yani şöyle yaparsam bunu haritanın dışında bir yerde tutmanın faydası var. Onunla şimdi uğraşmayacağım. İstediğim gibi bunu değiştirebiliyorum. Circle desem circle yapacaktır. Ama burada istemediğim bir şey oluyor dikkat ediyorsanız. Add interaction diyorum ya. Bunun öncesinde aslında benim önceki interaction'ı silmem lazım. Şöyle bir şey yapacağım. Map.remove interaction deyip draw'u bir kaldırmak lazım. Draw'un atamasını çünkü aşağıda yeni olarak yapacağım zaten. Burada olması yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Line string dedik. Tamam. Şunu da şöyle yapalım. Polygon diyorum. Bunda da sorun yok. Circle diyorum. Bunda da sorun yok. None dediğim zaman da zaten herhangi bir şey yapmayacak. Çünkü interaction'ı temizlemiş oldum. Peki point'te oluyor mu? Aslında point de çalışıyor. Tamam. Size ilk göstermiş olduğum şey vardı ya. Ona da o zaman gerek kalmıyor. Tasarımsal anlamda. Şuradaki circle dedim ya. Ona da gerek kalmıyor. Zaten biz default olarak bırakmış olduk kısacası. Yani özellikle bir stil tanımı yapmamış oluyoruz. Buradaki stil, image, circle şeklinde yaptığımız şeyin karşılığı burada default'a bırakmış oluyor kendini.
Ama şöyle bir sorun var. Mesela point seçili ama herhangi bir yerde tıklayınca bir şey olmuyor. Bunun için şunu yapmak lazım. İlk default'ta bizim bir interaction tanımını zaten veriyor olmamız lazım. Sadece on change'e bağlı kalmamalıyız. Bunun için de şunu yapacağım. Şuradaki draw var ya, draw nesnesi. Şunu alalım. Şuraya sayfa ilk yüklendiğinde bu çalışsın. Draw'u eklesin. Kaydediyorum. Bakın, şu anda çizim yapılabilir moda gelmiş oluyor. Yani point şu an çalışıyor. Ne zaman değişikliğe gidersem o zaman da tabii ki geçerli olacaktır. None'a getirdiğim zaman da hiçbir şey seçmeyecektir. Ya da şunu yapabiliriz. Bu biraz daha mantıklı bence. Geri alıyorum. İlk seçili olan item'ımız bizim point'ti ya. Şu option'ı geliyorum. Buraya getiriyorum. None olsun. Bu şekilde yapalım. Sayfayı da yeniledim. None olduğu zaman bakın daha mantıklı bir yaklaşım oluyor. Point'i seçersem o zaman point yapacaktır. Bir de silme işlemini göstermek istiyorum. Bunun için bir button tanımlayacağım. Bu button'a da bir ID verelim. Undo draw diyelim. Şöyle tanımlamalarını yapmış olalım. Tıkladığım zaman en son yapılan işlemi geri alsın. İlk önce bu elemanı yakalamak lazım. Şundan bir tane daha kopyalayacağım. Şöyle yapacağım. Button olsun. Bunu da add event listener ile ekleyelim. Burada da click olayı olduğu zaman bir function çalışsın diyorum. Yapacağı şey şu. Const'la birlikte features'u yakalayalım çizimin. Her çizimin elemanını yakalamış olacağız. Biz burada şeye ne isim verdik? Source'a direkt draw dedik aslında. Bir dakika, draw source source dedik. Yani şu. Source'un get features'larını al. Yani tüm çizimleri alıyoruz. Eğer features'ın length'i sıfırdan büyükse bir işlem yapılmış demektir. Çizim var demektir. Son çizimi kaldıracağım mesela. Last feature diyorum. Features'ın length'inden bir eksiye gidersem dizilerin indisinin sıfırdan başladığını düşündüğünüzde son elemana karşılık gelecektir. Şuradaki source'u remove feature diyerek last feature'da buraya pasladığım zaman son çizimi kaldırabileceğim. Geliyorum. Yenileyelim sayfayı. Line string olsun. Şuradan da şuraya bir şeyler çizelim. Buradan buraya bir şeyler çizelim. Tabii ki butonu biz daha görünür alana getirmedik. O yüzden şuna da bir biçimlendirme vereceğim. ID'si bu olanın şunların hepsini al. Right'tan 80 piksel verelim hadi. Biraz daha ötelemek lazım. 120 piksel diyelim. Tamam, böyle olabilir. Şuradan line string'i seçiyorum. Çizim yapacağım. Şimdi bu hepsini kaldırdı. Geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Tamam. Yani en son yapılandan başlayarak geriye kadar götürdü. Eğer tamamını uçurmak istersem de clear all'u kullanabilirim. Clear draw diyeceğim. Clear diyorum. Bunu da aynı şekilde şuraya alacağım. Burada da elemanı yakalayalım. Button diyelim. Bunu da aldım. Şuraya click dedik. Şimdi burada direkt draw'un source'u zaten source olarak bildirdik ya. Şunu yapabilirim. Direkt clear diyebilirim aslında. Kaydettim. Bu tarafa geçtim. Şöyle bir poligon çizdim.
Line çizdim. Tabii butonu yine aynı şekilde şöyle bir düzenleyelim. Bunların aynısını yine buraya kopyalayacağım. Buna da 200 desek bakalım nasıl olacak. Tamam, bu yeterli olacak. Tekrar çizim yapıyorum. Clear dedim. Hepsini temizledim. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Siz buradaki tasarımı isterseniz şu, ben bunları combo box şeklinde ya da diğer adıyla select'le yaptım ya. Siz bunları butonlara falan çevirip üstüne ikon koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Aynı bakın bu GeoJSON IO tarafında olduğu gibi. Burada ne yapmış? Bir draw line string olarak vermiş. İşte polygon demiş. Kendi böyle tasarımsal unsurlarını kendi bildirmiş. Siz de tabii ki böyle yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.